Bugün on sekiz Ocak Çarşamba, hava rüzgarlı. Astoria Grande gemisi her çarşamba olduğu gibi bugün yine şu anda saat sekiz kırk beş Amasra Limanı'na demirlemek üzere. Bu Astoria Grande gemisi Amasra'yı o kadar sevdi ki her hafta burada görme, görme, görme şansına sahipsiniz. Şu anda çok tatlı rüzgar var. Sesler karışabiliyor ama ben yakın çekimler yaptığım için görüyorsunuz Astoria Grande. Bu arada yirmi bir Ocak'ta da Amasra Barış Akarsu Kültür Parkı'nda. Şimdi vallahi.